Sizin çok doğru bir tespitle başladınız. Asgari ücret Sayın Bakanımızın Vedat Işıkhan'ın söylemiyle söylüyorum, %45'e yaklaşmıştır ülkemizde. Toplam ücretliler içinde. Tabii burada bunun haricinde bir konu daha var. Zannetmeyin ki kalan %55 yüksek maaş alıyor. Asgari ücret ve bir katına kadar olan ücretler toplam çalışma piyasasında %70'e tekabül ediyor. Yani dolayısıyla zaten düşük ücret olarak tanımladığımız asgari ücret ve bir katına kadar alanlar bu şekilde bu kadar yüksek bir oranda şu anda ülkemizde maalesef ki. Tabii bunun pek çok sebebi var. Yani bir kısım sebebi yüksek maaş alsa bile kendilerine asgari ücretten gösterilmesi var. Diğer kalan maaş kısımlarını elden alan insanlar var. Gerçekten asgari ücret alanlar var. Pek çok bunun yansımaları var ülkemizde. Ama Avrupa'da bunun karşılığı yok. Avrupa'da asgari ücret bir referans ücret değil. Türkiye'deki kadar yüksek oranda kullanılan bir ücret de değil. Bugün Romanya'da bile %5'in üzerinde asgari ücretle çalışan olmadığını biliyoruz OECD kaynaklarından. Tabii bizim asgari ücret tespit komisyonumuz da biliyorsunuz ki Aralık ayında toplanacak. Geçen sene sizin biraz önce bahsettiğiniz o yurt dışı kredi derecelendirme kuruluşlarının telkinleriyle, yani Deutsche Bank'ın açıklamasıyla, Fitch'in, JP Morgan'ın açıklamalarıyla burada bir ücret belirlendi. Bu belirlenen ücret hedeflenen enflasyon üzerinden yapıldı Kerim Bey. Hedeflenen enflasyon %30'du. Gerçekleşen enflasyon %44,5'tu. Maalesef ki asgari ücretli enflasyonun altında ezdirildi ve %30 zamma 2025 yılı için mahkum edildi. Şimdi de aynı şey var.
Bu yıl için, bu yılda da benzer bir metot mu uygulanacak?
Aynı şey.
Belirli asgari ücret.
Evet, bu yılda da benzer bir metot uygulanacak. %16 olan, biliyorsunuz ki önümüzdeki 2026 için Merkez Bankası'nın hedeflediği enflasyon. Bu %16'lık enflasyon rakamının çok üzerinde bir zam beklemiyorum. Yalnız çok enteresan, yurt dışından geçen sene geldiği gibi bazı açıklamalar geldi. Orada bu asgari ücret zammının %20-25 civarında olmasına dair biraz önce bahsettiğimiz kuruluşlardan bir açıklama geldi. Tırnak içinde biraz insafa gelmişler. Demek ki bu tür açıklamalar yapıyorlar. Bunu yaptılar. Tabii burada bunun bir dünya etkisi olacak.
Anladım.
Bizim TÜİK enflasyonumuz daha dün açıklanan enflasyon rakamıyla yeniden değerleme oranı belirlendi. Bu yeniden değerleme oranı çok önemli. Çünkü bizim düşünün trafik cezalarından emlak vergilerine, ehliyet harçlarından pasaport harçlarına, işte aklınıza gelen gelmeyen her türlü konu yeniden değerleme oranında yükselir Türkiye'de her sene. Yalnız bu sene hedeflenen enflasyon 16, yeniden değerleme oranı %24 olarak çıktı.
Geçen dün Mehmet Şimşek'in bir açıklaması oldu. Biz bu yeniden değerleme oranını daha düşük belirleyebiliriz şeklinde. Onu da şuraya atıf yaptı. Cumhurbaşkanımızın %50 artırma ve %50 eksiltme hakkı var kanunen. Yeniden değerleme oranı. Muhtemelen o hakkı kullanacaklar ve yeniden değerleme oranı benim tahminim, beklentim %16-17 seviyelerinde, yani hedeflenen enflasyona uygun şekilde bir rakam çıkacak gibi gözüküyor. İşte o çıkmadan da daha önce bahsettiğim işte emlak vergisi olsun, çevre temizlik, ehliyet harçları, pasaport harçları netleşmemiş oluyor. Şu anda netleşti ama 24'ün de değiştirilme ihtimali olduğu için o değişiklik yapıldıktan sonra bu konuda tekrar konuşmak gerekiyor.
Anladım.
Emeklilere değinecek olursak emeklilerimizin zaten
Evet, yani şu anda en çok merak edilen konulardan bir tanesi emekli maaşlarında nasıl bir fark yansıyacak?
beklentimiz ilk 6 ayda %16 SSK Bağkur'da yansımıştı. Onun %12'ler 13'ler civarında olmasını bekliyoruz. Memurda daha düşük bir yansıma olmuştu. Bu dönemde de ilk defa memur emeklilerinde, bu dönemde ilk defa yaklaşık 4 dönemdir memur emeklilerimiz hep SSK Bağkur emeklilerimizden düşük maaş zammı aldılar Kerim Bey. İlk defa bu dönemde toplu sözleşmeden gelen fark neticesinde daha yüksek bir zammı alma ihtimalleri var. Eğer enflasyon bizim tahminlerimiz doğrultusunda giderse de yaklaşık %16 civarında bir fark alacaklar gibi 16-17 civarında gözüküyor. Tabii bunlar şu anda son açıklanacak olan 2 aylık veriler açıklandıktan sonra netleşecek. Geçen yıl emekliler yılıydı. Bu yıl aile yılı. Ama geçen yıl emeklilerle alakalı çok fazla gelişme olmadı. Maalesef ki ben hala emekli promosyonlarının kamu bankaları tarafından yükseltilmesini bekliyorum. Yaklaşık 2 senedir kamu bankaları emekli promosyon rakamı açıklamadılar. Bunu açıklarlarsa en azından piyasadaki rekabet çerçevesinde emeklilerimizin oradan bari birazcık yüzleri gülsün. Onun için bu hatırlatmayı yapıyorum. Kamu bankalarının mutlaka bir an önce 2 senedir güncellemedikleri emekli promosyon rakamlarını güncellemeleri gerekiyor.
Anladım. Peki bu noktada ben hemen Sayın Çabaz'a döneyim. Şimdi asgari ücret tartışmaları hani daha başlarken hani ölü doğdu deriz ya, hani %25'ler ortalamasında gidiyordu. Bu noktada hani sendikalar da şu anda komisyonla ilgili tam net kararlarını vermiş değiller. Ne kadar temsil edilecekler, ne kadar edilmeyecekler ama temsiliyetleri de hep tartışılıyordu. O da ayrı bir tartışma konusu. Şu anda DİSK dışında hani yoksulluk ücretini bir şekilde hedefleyen DİSK'te hani iki çalışanı varsa bir ailenin asgari ücrette en azından o aile yoksulluk sınırları içinde yaşasın diyor. Genel itibariyle hep açlık sınırı masaya getiriliyor, konuşuluyor. Asgari ücret ne olmalı? Yani düşük asgari ücretin ekonomimize bir faydasını görüyor muyuz ki hep asgari ücreti düşük tutuyoruz?
Şimdi aslında bu konuda bakın dün bir veri açıklanmıştı. O da neydi? İstanbul Sanayi Odası'nın Türkiye İmalat PMI verisi ve son 3 ayın en düşük seviyesini gördüğü 46,5'luk bir endeksle beraber 46,5. Yani 50'nin altı zaten kötümserliği ifade ediyor. Ve önemli olan da şu, üretimdeki yavaşlama 19. ayına girdi. 19 aydır üretimde daralma yaşanıyor imalat sektöründe. Şimdi imalat sektörü zaten yani istihdamın oluştuğu en önemli sahalardan bir tanesi. Ve gerekçe de ne biliyor musunuz? Gerekçe de şu. Sektörlerin çoğunluğunda yeni siparişlerin zayıf seyretmesinden kaynaklanıyor. Bunun nedeni de talep darlığı. Talepteki daralma. Dolayısıyla şimdi siz asgari ücreti yoksulluk, açlık sınırının altında tutarsanız, işte biraz önce Murat Bey'in de ifade ettiği gibi şu anda yani asgari ücretin bir tık üstünde alanların oranı, yani bu da çok büyük bir rakam değil aslında. Belki de hani şu anda 22 bin lira asgari ücret ama yani 25 bin lira mesela, yani veya taş çatlasın 30 bin lira. Bu şekilde olanların oranı da %70'lere varıyor. Yani baktığınız zaman bu aileler, milyonlarca aile açlık sınırında ya da onun çok altında bir maaşta geçinmek durumunda. Talep oluşmuyor. Vatandaş da ihtiyaçlarını alamıyor, giyimlerini alamıyor. Gıdalarından aksatarak alıyor. Yani peyniri şu kadar alayım, et almayayım, beyaz ete yöneleyim. Balık ucuzsa balığa yöneleyim. Yani artık şeye göre, cebindeki paraya göre harcama yapıyor.
Evet.
Bu da neye sebep oluyor? Bu da sanayiye vuruyor, imalatı vuruyor. <clears throat> Perakendeye vuruyor, perakende satışları vuruyor. Dolayısıyla bu zincirleme bir kaza olarak devam ediyor. Ama diyeceksiniz ki ya işte ekonomide büyüme rakamları açıklıyor hükümet. Tamam da bu büyüme eğer imalat sektörünü güçlendirmiyorsa, sanayici feryat ediyorsa, tüketici ben ürüne ulaşamıyorum, param yetersiz diyorsa, o zaman bu büyüme nasıl bir büyüme? Ya bunun bize bir faydası var mı?
Bu büyüme için tüketimin mi önce canlandırılması gerekiyor?
Yok. Şu anda büyüme rakamlarına biliyorsunuz birçok şey dahil ediliyor. Mesela bankaların karları değil mi? Şu an bankalar 600-700 milyar lira 9 ayda kar etmişler. Şimdi bu kar aslında hani vatandaşın cebine para girdiği için değil, vatandaşın parası olmadığı için krediler sebebiyle elde edilen faiz gelirlerinden kaynaklanan şeyler bunlar. Yani burada aslında bankaların kar etmesi demek, vatandaşın bir şeyler kaybediyor olması demek. Buradan çünkü bu faiz gelirini vatandaştan alıyor bankalar. Dolayısıyla bakıyoruz ithalatla, borçlanmayla, efendim faizle, şunla bunla bir ekonomi büyütülüyor. Ama bu ekonomi sağlıklı bir büyüme midir? Değil. Buna hormonlu büyüme denir. Bu kanser hücresi gibi bir büyümedir. Neticede asgari ücretliye faydası yok, emekliye faydası yok, imalat sektörüne faydası yok, inşaat sektörüne faydası yok, reel sektöre faydası yok. Bunun neye faydası var?
Anladım.
Şimdi burada tabii ben de asgari ücretle alakalı şunu söyleyeyim.
Tabii.
Biliyorsunuz JP Morgan geçtiğimiz yıl %30 açıklamıştı asgari ücreti. Yani beklenen enflasyon diyerek de ona o oranda bir zam yapıldı. Bu sene JP Morgan rakamını biraz güncelledi ve %23 diye bir rakam çıkardı. Ve şu anda muhtemelen %23 gibi bir hani biz Sayın Murat Bal güzel ifade ettiler. Yani yabancı kredi kuruluşlarının telkiniyle değil mi Murat Bey? <laughs> Yani bu telkinler şimdi neticede bu ekonomiyi şu anda Mehmet Şimşek yönetiyor.
Aynen öyle.
Mehmet Şimşek'in de gözü kulağı İngiliz fonlarında, Amerikan fonlarında, oradaki kredi derecelendirme kuruluşlarının tavsiyelerine göre hareket ediyorlar. Çünkü oradan bir para beklentisi var, oradan bir borç beklentisi var. Bir yatırım beklentisi var. Dolayısıyla %23'lük bir zam eğer planlanıyorsa %20 ile 25 arası işte 27.188 bin lira gibi bir muhtemelen rakamı asgari ücrette reva görecekler.
Anladım.